Ben sesler mi geliyor? Allah Allah. Nereden mi geliyor bu ses? Kum kum bu karanlıktına uyurken. Buna giderken bulayım ya. Anladım. He, anladım. Dolapsın ya.
Mila neredesin anneciğim? Mila nereye gittin? Nereye kayboldun? Aa, bu ışık neden kapalı böyle ya? Mila nereye gittin anneciğim? Gene nereye saklandın ya? Buralarda mısın? Nerelerdesin? Mila Allah Allah, yok bu kız ya. Nereye gitti acaba? Gideyim bir Hakan'a sorayım. Hakan. Aa, kapı açık Hakan, görmüyor musun? Çocuk dışarıya mı çıktı acaba ya?
Kapıyı sen açmadın mı?
Yürü yürü çabuk.
Koş koş yürü.
Aa, nereye gitti bu çocuk?
Tung tung.
Gerçekten burada da yok Hakan, gitmiş. Baksana terlikleri de yok.
Ne yapacağız ya?
Gitmiş Hakan bu çocuk. Çabuk terlik ayakkabılarını giy, çabuk çıkalım.
Tamam hadi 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 hadi.
Hakan hemen kapıyı kapatmam lazım ya. Ay ay, nereye gitti bu çocuk böyle ya?
Hadi hazır mısın sen? Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Biz de hazırız hadi.
Hazır mısınız? Hadi gidelim ya, hadi gidelim. Hızlı olun. Hakan. Aşağıdan sesler geliyordu. Oraya gitmiş olmasın. Hadi gidelim hemen bakalım ya. Ay, çok merak ettim.
Hemen aşağı inelim.
Acaba oraya mı gitti?
Hadi gel.
Orası neydi biliyor musun? Tung Tung'un evi.
Tung tung.
Sen aşağıya in. Buradan in. Ben de şimdi buradan ineyim. Gideyim bakalım. Gideyim bakalım neredeymiş ya? Neredeymiş bu Mila? Mila anneciğim, sesimi duyuyor musun ya? Nereye gitti bu çocuk böyle? Ay, tıkır tıkır da her yerden ses geliyor ya. Nereye gitti acaba ya? Mila burada olabilir mi acaba ya? Burası Tung Tung'un gizemli evi mi acaba? Burası olabilir mi acaba ya? Hakan asansörle inecekti, inmedi bir türlü. Ben de buradan gideyim gizlice bir bakayım bakalım. Mila anneciğim buralarda mısın acaba ya? Ay nereye gitti bu çocuk? Bakalım bakalım. Ay burada kimse yok. Hakan da asansörden çıkmadı ya. Gelmedi bir türlü asansörde. Bu kapı onun kapısı mı acaba? Hakan ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Korkuttun beni ya.
Ben de korktum. Ya buralarda bir yerlerde Tung Tung'un evi olabilir.
Tung Tung'un yiyeceği bırakmış burada.
Hii, evet, Tung Tung yiyeceğini bırakmış buraya. Mısırı çok seviyor. Hem de dondurmalı mısırları da çok seviyor ya. Burası mı? Burası mı onun evi?
Kapı açık.
Dur bakalım, sen de ışığını aç Hakan.
Bak kapı açık.
Burası neresi? Kapı açık mı?
Buraya girdik hemen.
İnanmıyorum Hakan. Burada ne var böyle ya? Ay gizemli bir yer burası Hakan. Ne varmış burada?
Tung Tung'un evi. Bak bakayım Tung Tung burası gerçekten.
İnanmıyorum. Hakan daha fazla gidemem ya. Mila bura... Mila sen nereden çıktın? Mila buraya geldi birden Hakan. Mila anneciğim durun durun şu kapıyı kapatayım da. Ay kimse gelmesin buradan ya. Dur gizlice kapatmam lazım. Hakan hemen buradan gitmemiz lazım ya. Çabuk olun, galiba buraya geldi gerçekten. Ay basıyorum basıyorum. Asansör mü bozuldu? İnanmıyorum ya, asansör bozuldu Hakan. Ne yapacağız şimdi?
Buradan çıkacağız.
Buradan mı çıkacağız? E, bebek arabası var. Nasıl çıkacağız buradan?
Ben alacağım onu.
İnanmıyorum. Çabuk çık Mila, çabuk çık. Ay dur, sesler geliyor arkadan Hakan. Dur ben bir gideyim gizlice bakayım. Siz çıka koyun, tamam mı? Ay asansör de bozuldu. Açıldı mı? Açıldı mı? Tamam ben gideyim şuradan bir bakayım bakalım kim varmış orada. Mila anneciğim sen asansöre bin çabuk. Ay şuradan gizlice bir bakayım bakalım ne varmış burada ya.
Ay gerçekten Tung Tung da buradaymış ya. Ay burası Tung Tung'un eviymiş. Eyvah rahatsız ettik onu. Ama bizim apartmanımızda ne arıyor ya? Çabuk buradan çıkmam lazım benim. Ay nerede acaba? Neredeler acaba? Nereden çıktılar bunlar? Buraya mı geldiler şimdi de ya? Hakan, Mila neredesiniz? Neredesiniz ya? Sizi arıyorum. Allah Allah, asansörden bir türlü çıkamadılar ya. Geldiniz mi sonunda? İnanmıyorum ya.
Hadi gidelim, ne oldu, ne var?
Gerçekten aşağısı Tung Tung'un eviymiş. Çabuk çabuk çıkmamız lazım buradan.
Gördün mü Tung Tung'u?
Gördüm gördüm. Hadi Hakan çabuk ol, oyalanma ya.
Ya peşimize düşmesin şimdi.
Bilmiyorum peşimize düşecek mi? Mila çabuk ol çabuk ol. Tung Tung aşağıdan. Hakan bu tarafa doğru geliyor. Çabuk olun, çabuk olun, hızlı olun hemen. Hemen çıkmamız lazım evden ya, kaçmamız lazım. Dur anneciğim ben sana yardım edeyim. Hakan galiba peşimizden geliyor gerçekten. Ne tarafa gideceğiz? Biz de gizemli eve mi kaçsak acaba ya? Nereye gitsek? Mila anneciğim sen niye Tung Tung'un evine gittin ya?
Ya bir gitti bak, rahatsız etti, şimdi peşimize düşecek.
Gerçekten Tung rahatsız ettiğimiz için peşimize düşecek Hakan. Geliyor mu diye ben bir bakayım bakalım. Hakan gerçekten bu tarafa doğru geliyor.
Mila geliyor, bakar mısın?
Hakan çok hızlı koşuyor peşimizden. Niye bu böyle peşimizden koşuyor Mila? Anneciğim ne yapacağız şimdi Hakan?
Hep Mila'nın.
Ya çok yavaş yürüyoruz galiba bizi yakalayacak birazdan ya.
Mila'yı bırakalım bence biz.
Mila bırakamam tabii ki de ya. Nasıl bırakayım ben kızımı ya? Mila anneciğim sen niye gittin şimdi Tung Tung'un evine ya? Ne bu?
Bak gece oda.
Yok gizli oda mı? Gerçekten her yerde de gizli odalar var. Bizim de bir gizli odaya falan saklanmamız lazım Hakan.
Anne.
Ne yapacağız? Bu bizim peşimizden gelip duruyor ya.
Anne. Babam küçükken bu mağaraya girerdi. Böyle oyuncaklarını bırakırdı gelirdi.
Evet anneciğim oyuncaklarını bırakırdı falan ama şimdi Tung Tung peşimizden geliyor Mila. Nereye saklanacağız? Sen bir fikir buldun mu anneciğim? Hala daha peşimizden bizi takip ediyor. Bir yere saklanmamız lazım Mila. Nereye saklanacağız biz?
Ben bir iki gün girerken sonra koşacağız.
Koşacağız mı?
Bir altı sekiz koş.
Koşuyoruz Mila, koşuyoruz koşuyoruz. Çok hızlı koşuyorsunuz. Bu sefer ben arkada kalıyorum ya. Beni de bekleyin lütfen ya. Hiç beni beklemiyorsunuz ya. Baksanıza gökyüzü de nasıl olmuş. Gökyüzünün haline bakın. Ne kadar ga- garip bir gökyüzü var bugün değil mi? Gördünüz mü ya, böyle maviyle pembe karışık gibi garip bir gökyüzü var. Mila anneciğim.
Ya şimdi biz nereye gidiyoruz onu bunu boş ver. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz biliyor musun? Gizemli eve gideceğiz ve oraya saklanacağız.
Nerede biliyor musun yolunu?
Ya işte buradan bir yerden gidiyorduk. Şu parkı geçince falan oralara bir yere saklanırız.
Mila kayboldu.
Gizemli evde gizli oda yapmamız lazım. Mila anneciğim <laughs> şaka yapmanın sırası değil şimdi. Tung tung peşimizden geliyor diyorum Mila. Koşuyordu en son. Daha bakamadım bile arkaya, biraz atlattık galiba onu ama hala da geliyor peşimizden. Dur Mila dur, beni bekleyin ya. Nereye gidiyorsunuz? Çok hızlı yürüyorsunuz. Ben sizin kadar hızlı yürüyemiyorum ki. Hakan Hakan hala da peşimizden geliyor ya. Durun ben bir şuradan gideyim bakayım, tamam mı? Siz burada durun, ben şimdi gidip bir kontrol edeceğim hala geliyor mu diye ya. Ay ne taraftan geliyor acaba? Buradan mı geliyor? Buradan mı geliyor?
Ay gizlice bakayım. Ay gerçekten hala da bu tarafa doğru gelmeye devam ediyor ya. Hakan neredesiniz? Neredesiniz ya? Sizi göremiyorum. Ne tarafa gittiniz? Hakan, Mila, Hakan neredesiniz ya? Hala da burada mısınız?
Gel gel gizemli ev az kaldı.
Çabuk yürüyün. Hala da peşimizden geliyor ya. Ne yapacağız? Nereye saklanacağız? Gizemli ev az mı kaldı? Nerede bu gizemli ev? Mila sen biliyor musun gizemli evin nerede olduğunu? Önden önden gidiyorsunuz ya. Nerede olduğunu biliyor musunuz siz bakalım ya? Ne, neredesiniz ya?
Evet biz biliyoruz, hadi gel.
Çabuk hızlı yürüyün, hızlı yürüyün. Hemen gidip bulmamız lazım. Şifresini hatırlıyor musun Hakan bu evin şifresini ya? Gizemli evin şifresini de çözmemiz lazım şimdi. Mila anneciğim hala da peşimizden geliyor Hakan, bu sokağa doğru girdi. Ne yapacağız şimdi? Çabuk çabuk. Şifresi neydi buranın, şifresi neydi Hakan, hatırlıyor musun sen ya? Çabuk bir şeyler dene. Mila anneciğim sen hatırlıyor musun peki şifresini ya?
Aa yanlış diyor.
Evet Mila hatırlıyormuş Hakan. Mila'yı kaldır da Mila Mila girsin şifreyi ya. Kesin biliyordur bu şifreyi.
Yok, hadi.
Evet.
Evet sekiz sekiz.
Aa tamam.
Evet hatırladım. Hatırladım mı Hakan? sekizdi bunun şifresi ya.
Sekiz mi? Tamam hemen.
sekiz sekiz hadi gir çabuk ol ya. Mila hatırlıyormuş Allah'tan ya. Yoksa ne yapardık? Hakan buldu mu şifreyi? Çabuk içeri girin, çabuk içeri girin. Hala da peşimizden geliyor ya. Çabuk olun, çabuk olun. Hakan sen arabayı çıkar şimdi, ben de bir bakayım bakalım geliyor mu gelmiyor mu diye peşimizden bir kontrol edeyim ya. Hakan Hakan gitti galiba, gitti. Buraya girdiğimizi görmedi, atlattık onu ya. Şimdi kaçıncı kata çıkıyoruz?
Tamam.
Kaçıncı kattaydı bu gizemli ev?
İkinci kata çıkacağız şimdi.
Mila nereye gitti?
Sen merdivenden çık.
Mila'yı takip edeyim. Hakan burada ne var? Burası ne böyle?
Aa.
Burası hapishane mi yoksa?
Kimi kilitlemişler acaba?
Buraya Tung Tung'u kitleyebiliriz Hakan.
Evet.
Çak!
Ne yapıyorsun Mila, ne yapıyorsun? Yapma ya. Bak senin annene söylüyorum, şımardın gene ha. Aa bir dakika bir dakika dur dur dur. Ses geliyor bir yerden. Bak duyuyor musun? Seslere bak. Aa, nereden?
Buna da ben geldi.
Ne duvar adam, sen mi aradın yine onu?
Hayır, sen kızlar.
Ya kendisi nasıl arar? Aa Nilya arıyor. Nilya aramış. Nilya sen yok musun sen? Annene seni söyleyeceğim hemen. Gülün!
Ne yapıyorsunuz? Ne bağırıyorsunuz evin içinde ya?
Gülün! Ya Nilya duvar adamı aradı.
İnanmıyorum size. Ne?
Duvar adam evimize geldi.
Nilya mı aradı? İnanmıyorum ya.
Sesi geliyor evin içinde, duyu duyuyor musun?
Hadi gidelim bakalım o zaman çabuk.
Hadi.
Ay nereden geliyor acaba bunun sesi ya? Ben de duymuştum.
Seslere bak ya.
Ben de duymuştum bu sesi ama inanamadım kimden geldiğini. Bak telefon hala elinde. Çabuk telefonu al Nilya'dan.
Seni yaramaz seni.
Al çabuk telefonu Hakan ya, hala da aramaya devam ediyor.
Bak hala daha konuşuyor.
Nilya sana çok kızdım. Neden aradın şimdi sen duvar adamı ya? Baksana bu sesler nereden?
Mila ışıkları kapatma.
Ne?
Kapamadım.
Mila sen kapatmadıysan kim kapattı?
Kapattı ya.
İnanmıyorum, baksana ışıkları bile kapatmış. Hakan ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız bilmiyorum. Mila.
Ay bu ışığı da kapattı. Mila sen mi kapatıyorsun o mu kapatıyor bilmiyorum bak.
Bu duvarda kimden Aa, bizim maskelerimiz.
Aa, bizim maskelermiş, baksana şunlara ya. Ne var burada?
Acaba bunlar mı konuşuyor?
Palyaço. Ha, biz bunları buraya astık diye mi duvar adam geldi o zaman?
Duvardaki adam derken bu mu? Hadi bakayım.
İnanmıyorum, neler var? Onlar mı konuşuyormuş gerçekten?
Hepsi pıs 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 diyor.
Aralarında mı konuşuyorlar? İnanmıyorum ya.
Aa.
Çabuk topla o zaman bu maskeleri Hakan. Çabuk topla bunları dışarıya atalım o zaman ya. Ay bir sürü var.
Hemen atalım.
Palyaço var, Squid Game var, Frontman var, diğer Squid Game. Ondan sonra bu Avatar'ın maskesi, Kartoket'in maskesi.
Ay.
Hepsi burada ya. Hepsi birbiriyle konuşuyormuş.
Ben giyme giyme.
İnanmıyorum ya. Nilya, Nilya da duvar adamı çağırdı. Duvar adam da bunları canlandırdı herhalde. Baksana hala da konuşmaya devam ediyorlar.
Olabilir.
Ben de duyuyorum ya.
Ne diyor bunlar ya?
Ne yapacağız peki? Ne diyorlar? Ne diyorlar? Bu evden kaçın diyorlar galiba.
Bilmiyorum.
Neden böyle söylüyorlar ya?
Evet.
Bize bize yardım etmeye çalışıyorlar. Mila çıkaramıyor musun? Mila, Mi, Mila'nın maske yüzüne takılı kaldı.
Mila ne oldu? Mila.
İnanmıyorum ya. Ay, ay zor çıkardı, şuna bak ya.
Ah çıkardım. Ver onu bana. Ver onu bana. Atıyorum ben.
Şimdi ah, ne oldu ya? Yere düşürdüm bütün maskeleri.
Oo, yüzüme yapıştı.
Ne? Yüzüne mi yapıştı? Senin de mi yüzüne yapıştı? İnanmıyorum. Çocuklar nerede? Mila yok. Hakan. Eyvah eyvah, nasıl çıkaracağız bunu? Ay dur bakayım kim varmış. Aa, Hakan'mış ya. Mila yok. Ay Mila geldi ya. Nereye gittin sen? Nereye gittin? Bir, birilerini aramaya gitti bu kesin. Hakan şu maskeleri dışarıya atalım, ondan sonra gidelim bakalım.
Bu maskeler çok tehlikeli ya. Atalım bunları.
Mila nereye gitmiş, ben merak ettim ya.
Ben de geldim.
Karanlıkta da kaldık. Bu elektrikleri nasıl açacağız acaba ya?
Aa burada.
Çabuk çabuk at bunları dışarı, at bunları dışarı.
Anne bana bak, ettim.
Ne? Dolabı açtın, su mu içtin? Su içmeye gitmiş ablan ya. Bir kötü bir şey yokmuş. Nilya sen gitme.
Ya attım.
Tamam, baban attı bütün maskeleri dışarıya.
Ama sesler nereden geliyor böyle ya?
Bilmiyorum, bak bakalım duvara ya. Duvardan mı geliyor? Nereden geliyor bu sesler? Nereye gidiyoruz?
Yaklaşıyor. Aa Mila bir şeyler oldu.
Buralarda mı? Bir şey oldu, bak bakalım.
Mila.
Mila'ya bir şey oldu, bak bakalım Hakan ya.
Mila.
Ne oldu Mila ya?
Mila.
Nilya anneciğim, ablam bayıldı galiba. Ay kalktı.
Tutun elime bak.
Kendine geldi mi? Zombi mi oldu, bir şeyler oldu bu çocuğa ya.
Tutun elimi. Bilmiyorum bir şeyler oldu.
Bir dakika.
Sesler nereden geliyor ya?
Ben sesleri arayayım. Siz içeri geçin, saklanın, tamam mı?
Tamam.
Kesin buralarda bir yerlerde ses var. Buralardan mı geliyor? Nereden geliyor? Maskelerin olduğu yerden mi geliyor acaba arkadaşlar, siz biliyor musunuz? Yoksa yatağın altından falan mı geliyor? Nereden geliyor anlamadım. Burada bir şeyler var. Buraya biri bir şeyler yapıştırmış. Bunlar nereden geldi böyle ya? Böyle bir şey yoktu bizim evimizde. Mila duvara bir şeyler yapıştırmış. Duvar adam bizim evimize geldi. Anlamıyorum. Bunlar da kapıyı kapatmışlar. Beni burada bıraktılar. Açın kapıyı, ben geldim. Açsanıza ya, kimse açmıyor kapıyı. Açsanıza kapıyı, ben geldim diyorum. Ay sonunda açtılar.
Aç aç annemmiş annem.
Mila ne yapıyorsun anneciğim, ben dışarıda kalmıştım ya. Bu televizyon neden kapanmamış peki? Hakan bu televizyonun rengi ne böyle? Hani hani elektrikler gitmişti?
Bilmiyorum sen. Ya ama bu neden buradan böyle açıldı ben anlamadım ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Sesler çok yakından geliyor. Belki apartmanın en altından geliyor olabilir. Belki bodrum katından geliyordur. Gidip bakmak ister misiniz? Hadi gelin gidelim bakalım.
Oraya mı bakalım? Hadi gidelim.
Evet hadi yürüyün çocuklar.
Önce başımdan gön.
Ne?
Gön.
Mila'ya bir şeyler olmuş Hakan.
Mila?
Bana emir vermeye çalışıyor. Ne yapıyor bu çocuk?
Mila sesler seni etkisi altına mı aldı? Ne oldu?
İnanmıyorum, bir şeyler olmuş Mila'ya. Mila anneciğim kendine gel anneciğim.
Mila?
Ne oldu sana?
Aa, gidiyor.
Bak diyor.
Nereye gidiyor bu? Koş koş gidiyor.
Nereye gidiyor? Çabuk koş.
Aa, çok hızlı koşuyor.
Yakala yakala, nereye gitti? Eyvah gidiyor Hakan, galiba bodrum katına gidiyor dediğim gibi.
Aa kapı kapı gidiyor.
Burada da baba. Neyse.
Bakayım. Anneme kapatayım da. Anne ben bana korkmaya başladım. Anne neredesin?
Mila, Mila anneciğim ne oldu, beni aradın anneciğim? Ya öteki odadayım, beni niye arıyorsun evin içinde?
Ama burada bir şey var.
Nerede bir şey var anneciğim? Hani nerede? Nerede? Nilya var burada sadece, başka kimse yok ki.
Aa, perde kıpırdadı.
Hayır anneciğim, perde nasıl kıpırdasın? Perde kıpırdayabilir mi hiç? Baksana hiçbir şey yok. Gel birlikte bakalım bak. Bak anneciğim sadece bir perde.
Anne geldi, geldi buraya.
Ya Mila gerçekten saçmalıyorsun ya.
Dokun bir, gel bir, dokun bir.
Tamam anneciğim dokunuyorum işte, hiçbir şey. Allah Allah. Bu ne ya? Ay gerçekten. Ay birinin eli var. Mila bu ne?
Nasıl gelelim?
Mila bu nereden çıktı böyle? Kaçın çabuk. Kaçın. Çabuk çocuklar. Çabuk Mila çabuk.
Ben bunun yüzünü kırmamız lazım.
Anneciğim çabuk kaç. Bir şey var diyorsun perdede, kaçmıyorsun. Kaç Nilya kaç. Kaç Mila'cığım hadi gel anneciğim. Hadi anneciğim çabuk gel bu tarafa kaç. Mila çabuk bu tarafa doğru hopla. Nilya çabuk ya, baksana Nilya'da neler diyor. Bak ya baba baba değil o anneciğim. Gizemli adam gelmiş galiba evimize. Perdenin içinde de ne işi var?
Ya.
Ne? Çabuk şu kapıyı kapatalım. Bir dakika gelin. Gelin şuradan gizli gizli izleyelim şunu. Ay Nilya gitti gizemli adamın yanına. Ne yapacak acaba gizemli adam? Nilya ne yapıyorsun? Bu tarafa doğru gel anneciğim. Seni alır götürür. Mila ne yapıyor bu? Nereye gidiyorsun?
Neden bulandı?
Ya Allah Allah, bunun ikide bir de niye midesi bulanıyor böyle kaçıyor ya. Gel bakalım Nilya buraya. Ne yapıyorsun? Bak perdeden de çıkmıyor bu gizemli adam. Ne yapmaya çalışıyor acaba böyle? Ay gizemli gizemli bu tarafa doğru bakıyor. Nilya ne yapacağız şimdi anneciğim? Orada hiç su içilir mi hiç? Nereye gittin Mila, sen nereye gittin anneciğim? Ay Mila bayılmanın sırası mı şimdi? Kalk bakalım, kalk anneciğim. Kalk çabuk. Ya bak kıpırdadın gördüm ya. Bak şimdi seni gıdıklayayım da sen gör. Kalk anneciğim. Gizemli adam Nilya'yı kaçırmak üzere. Çabuk yürü. Yürü Nilya'ya bakalım anneciğim ya. Koş koş koş. Mila anneciğim. Nilya nereye gitti? Nilya şimdi buradaydı ya. Ay, gizemli adam kaçırdı galiba Nilya'yı.
Ben de polisim.
Sen polis mi oldun? Mila o zaman hemen gidelim, Nilya'yı bulmamız lazım. Yürü anneciğim, ama Mila böyle polis olmaz, bak yere düşeceksin şimdi. Yürü, Nilya kaçırmış diyorum gizemli adam. Şimdi onu bulmamız lazım. Ay bakayım bir daha, burada hiçbir yerde yok değil mi? Tekrardan şuraya bir perdeye bakayım. En son buradaydı bu gizemli adam. Ay gerçekten şu anda hiçbir yerde yok, gözükmüyor ya. Nereye gittiniz Nilya, Mila nereye gittiniz? Gizemli adam mı aldı götürdü? Nereye gitti bunlar ya? Gerçekten evin içinde kayboldular. Mila sen nereye gittin? Sen de yoksun anneciğim ya. Nereye saklandılar acaba? Ay gene perdeye mi girdiler? Gene perdenin olduğu yerdeler mi acaba ya? Şuraya bir bakayım. Ay burada yoklar ya, yoklar, hiçbir yerde yoklar. Nereye gitti peki bunlar? Of of, buraya bakayım, burada da yok. Mila, Hakan. Ay Hakan nerede ya?
Şuradan, şuradan telefonum nerede benim? Hakan'ı aramam lazım hemen. Hemen gideyim Hakan'ı arayayım. Çocuklar yok diyeyim de gelsem acaba ya. Dur arayayım hemen Hakan'ı. Ay bunun da flaşım açık kalmış. Alo Hakan. Hemen gelmen lazım çünkü Nilya ile Mila